Herkese merhaba arkadaşlar. İddaada dört beş gol, iddaa oranı üç sıfır yedi ise size harika bir maçlar söyleyeceğim. Bilginiz olsun. Maçlar geçen hafta oynanmış maçlar. İnceledim. Eğer dört beş gol üç sıfır yedi ise arkadaşlar dört gol oluyor ve karşılıklı gol oluyor. Bu gördüğünüz gibi maçlar burada. Tarihleri var, bakabilirsiniz. üç bir, gene üç bir. Gene üç bir gördüğünüz gibi. Yani dört bir gördüğünüz gibi. Tarihleri burada yazıyor. Bakabilirsiniz dört beş golün oranına. Gördüğünüz gibi üç iki. Yani iddaada dört beş gol iddaa oranı üç sıfır yedi ise maçlara dört beş gol oluyor. beş maçın beşi de gelmiş geçen hafta. Nadir açılan bir oran sanırım. Oranı unutmayın. Tekrar ediyorum. İddaada dört beş gol iddaa oranı üç sıfır yedi ise bu maçlar dört beş gol ve karşılıklı gol oluyor. Bilginiz olsun. Hiçbir şeyin garantisi yoktur. Sadece bir analizdir. Şimdi gerçi iddaa bu videoyu izledikten sonra sanırım bu oranı bir daha yayınlamayacak. Çünkü ben ne zaman video yayınlasam iddaa kaldırıyor. Sizden ricam lütfen videomu beğenin. Sizler için çalışıyorum. Sizler bir şeyler kazanın diye. Herkese bol şans, bol kazançlar.